Abi meze falan bir şey.
Evet. İçmiyor musun?
<clears throat> Ağzıma sürmedim. Hiç.
Ne oldu oğlum sana? Sen kekeme değildin ki niye böyle konuşuyorsun?
Senin de kolun daha yok muydu Oktay amca?
Hadi lan oradan.
Kusura bakma Oktay amca, ben öyle demek istemedim. O gece benim dilim lal oldu. Konuşamadım. Konuşmak istedim. Ağzımı açtım. Anam demek için. Anam vurdular demek istedim. Diyemedim. Güldüler. Çok güldüler. O yüzden kekemeliğe de şükür. Oktay amca.
Sen kaybolmuşsun o şeyden sonra. Öyle dediler. Ne yaptın oğlum? Nerelerdeydin bunca zaman?
Boş ver.
Ne demek lan boş ver?
Ferhan. Bak oğlum tepeme attırma. Adam vuruyorsun lan sen. Mirsat öldü. Sadık öldü. Onu da mı sen vurdun lan? Ha?
Gözünü seveyim.
Bunu bak kırdırma ağzını.
O gece Anam. E olunca yani. O gece kimsem de olmadığından yetimhaneye verirler diye korktum. Kaçtım bir, bir zaman saklandım. Sonra polis buldu. Bir teyzem varmış. Ben bilmiyordum. Ona gönderdiler. Neyse olmadı işte. Enişte filan. Sığıntılık yani. Olmadı. Ben de yine kaçtım. Geri döndüm. Onları bulmak için.
Kimleri?
Bize bunu yapanları. Buldum da biliyor musun? Birisini buldum.
E, ne yaptın buldun da? Ha?
Öldürdün mü?
Beceremedim. Yaraladım o kadar. Beceremedim. Sonra yakaladılar. İçeri attılar.
Ya sonra?
Sonra içeride lal diye ilişmeye kalkan oldu. Sesi çıkmaz diye. Hatırlamıyorum. Elimle boğmuşum. Hatırlamıyorum. Cezam uzadı.
Ha. Yaktım ömrümü diyorsun.
Bilmiyorum. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Bilmiyorum.
Ne demek lan iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne demek iyi mi oldu, kötü mü oldu?
İçerideyken bir gece bir bağlama sesi duydum. Rüyamda mı, değil mi? Derinden, sanki kendi kafamın içinden. Ses içimde bir yerleri acıttı sanki Oktay amca. İnsan olan yerlerimi.
Koyup zarfın içine, üstünü acıyla pulladım. Koyup zarfın içine, üstünü acıyla pulladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş yolladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş yolladım. Son kuşlarımdı bunlar, dedim telef olmasın.
Susma. Kur, kurban olayım. Sus, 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 sus.
İşte o gece çözüldü dilim. Haydar dayının sazıyla çözüldü dilim. İçimdeki yara kapanmadı. Soğudu. O saz beni iyi etti. İnsan etti. Hayatıma bir mana verdi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ee, ben Eşref Bey'e baktımdı.
Ne diye baktındı?
Ee, Haydar dayı yolladı beni. Haber verecekti size. Ee, saz işi için.
Sen türkü söyleyeceksin. Lan sen daha konuşamıyorsun bile. Ha. İyi hadi. Çık söyle bakayım ne söyleyeceksen de dinleyelim.
Tamam. Abi.
Oğlum mikrofon lan o mikrofon. Ona söyleyeceksin. Bak bu Haydar abi bonadı bak. Bak şuraya yazıyorum, bu herif türkü söyleyebilsin var ya.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Yeni almadı. Unuttum sandım. Ama unutamadım. Hani derler ya, geçmiş insanın peşini bırakmaz diye bırakmadı. Gözü gözüme değdiğinde nasıl korktum biliyor musun? Yine o elimi tutup çekecek diye nasıl korktum biliyor musun? Oktay amca. Ama o zaman anladım. Ben korktukça geçmeyecekti. Ben o adamın gözünün içine bakmadan geçmeyecekti. Kaçtıkça bitmeyecekti.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım? Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün ben sac mıyım? Ne varsa sende bende, ne varsa sende bende, varlık her bedende.
Lan.
Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım?
Bir dakika. Bir, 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 bir dakika durur musun?
Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım?
Ha?
Yeminle bir şey yapmayacaktım Oktay amca. Yeminle.
Kimi molla, kimi derviş, kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş.
Tek bir şey istiyorum. Yüzüme baksın. Pişmanım desin. Özür dilesin.
Kimi arı çiçek dermiş, sen basında ben çeç
Özür dilesin. O kadar.
Ne yaptın lan sen kafasını
miyim? Kimi arı çiçek dermiş, sen basında
Zehir.
Yetişebilmek için kornaya bastım. Du- duymadınız.
Ne diyorsun lan sen?
Size yetişmek istedim.
Ne yapacaktın yetişip? Kimsin lan sen?
Ferhan.
Ferhan kim?
Adımı bilmezsiniz. Bu, bu, buradan tanırsınız.
Bu ne lan?
Hatırlamadım mı?
Hatırlamadım. Hatırlamadım. Tampon da aldı tampon. Çık iki bin. Sonra da gözüm görmesin seni.
Anamı? Anamı da mı hatırlamadım?
Anan kim senin?
yirmi yıl önce. Çıngıraklı'da. E, eğlenmeye gelmiştiniz. Senin yanındaki adam anamı vurdu. Anam.
Bana ne oğlum senin anandan? Üç kuruşluk kim bilir kim? Sökül lan parayı.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
İstemeden oldu. Oktay amca. İstemeden. Sonra kaçtım yine. Kaybolacaktım. Kaybolmam gerekiyordu.
Ferhan!
Ama sonra vazgeçtim. Çünkü öyle bir şey oldu ki. Bir mucize. Anlatsam inanmazsın Oktay amca. Ama ben, ben inandım. Çünkü çok özlemiştim.
Oğlum ödümü koparttın. Kuzum. İyisin değil mi? Ferhan. Ferhan. Bir şey mi oldu? Ne oldu? Bir şey söylesene. Ne oldu?
Anne.
Anne tabii ya. Yüreğimi ağzıma getirdi. Neredeydin bu saate kadar?
Sen neredeydin? Anne. Sen neredeydin?
Nerede olacağım oğlum? Sazdaydım. Bak bakayım bana. Neyin var senin?
Seni böyle kapıda görünce.
E sayende döküldük kapılara. Geç hadi geç. Geç. Elin sarhoş adamlarla uğraşıyorum sabaha kadar. Sonra tam bir oh diyeceğim. Eve bir geliyorum kuzum yok. Hayır sanki bilmiyorsun nasıl merak edeceğimi. Yeminle çıkıp sokak sokak arayacaktım. Tamam yani ben de biliyorum çocuk değilsin artık ama yani insan bir haber bırakır. Çok bu şey istiyorum be oğlum, bir haber yani.
Yüzün.
Ne olmuş yüzüme? Bir şey mi olmuş? Ne olmuş?
Yok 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 yok. Ben seni çocukken hep böyle güzel görürdüm zaten.
Ferhan'ım. Oğlum neyin var senin? Bak ben anlamıyorum, ağlıyor musun, gülüyor musun?
Ha, bilmiyorum ki. İlk defa mutluyum.
E ama ağlıyorsun oğlum.
Mutluluktan.
Niye, ne oldu?
Sen varsın. Yetmez mi? Annem.
Canım.
Yetmez mi? Sen beni bekle. Bekle.
Nereye?
Geleceğim. Geleceğim. Annem. Bir daha gitmemen için ne gerekiyorsa yapıp geleceğim. Anne. Ne gerekiyorsa.
Bekle.
Oğlum.
Oktay amca.
Çekil lan!
O, Oktay amca. Amca iyi misin? Ha?
Lan sen mi soruyorsun bunu? Ha? Sen mi soruyorsun bunu? Senin kafan oynamış oğlum. Delisin sen deli. Lan geber Allah'ın belası geber. Lan Sadık'tan ne istedin lan? Ha? Mirsat'tan ne istedin? Çocuk gibiydi lan o. Ha? Nasıl kıydın şerefsiz? Nasıl kıydın ha?
On, onların ne farkı vardı Oktay amca? Ha? Hepsi sustu. Parasını alan sustu. Anamı vurdular. Seni bu hale koydular. Ona, Kartal'a bir kişi çıkıp konuştu. Ne yapsaydın? Bıraksa mıydın? Canlarına mı kalsaydın?
Bıraksaydın lan. Bıraksaydın. Bırakmasan ne olacak?
Adalet. Oktay amca. Adalet yerini bulacak.
Senin adaletin, bizim adaletimiz bir hayal. Ben ettim.
Hayalin senin, hayalin senin. Önüne geleni öldürmekle adalet mi dağıtılır lan? Ha? Öbür şerefsizlerden ne farkın kaldı senin? Ha, böyle hayal mi olur?
Peki böyle hayat mı olur Oktay amca?
Ne diyorsun lan sen?
Sen diyor. Yaşıyor mu? Yaşamak mı bu?
Benim hayalim hayal değil. Amenna. Ama seninki de yaşamak değil.
Senin bir hayatın vardı Oktay amca. Benim bir hayatım vardı.
Bizden aldılar.
Kimse dur demedi.
Ama ben hiç değilse
Yaptıklarının cezasını cezasız bırakmıyorum.
Sen ne yaptın? Ha? Üç kuruşluk insan bellediler bizi. Maşallah. Maşallah. Sen de hakkını veriyorsun.
Adamdın sen. Adam. Ama şimdi yarım adam bile demezdim sana. Yalan mı?
Ah!